Arkadaşlar ben Karaali 38. Bugün ziyaret ettiğimiz köyün adı Karaal. Gemer'e 5-6 kilometre mesafede uzaklıkta bir yer. Küçük köyümüz. Şu anki köyün camisinin havlusundayız. Minare, yer, elma. Elmalar üstünde daha olmamış. Küçük köyümüz böyle sakin bir yer. Kendi halinde vatandaşların olduğu yerler. Böyle arkadaşlar. Buralar küçük yerler, küçük köyler. Gemerek Karaal. Karaal köyü. Oturma alanı.